Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle beraber oyunun bana vermiş olduğu görevi yapacağım. on dokuz tane karno öldürmemi söylüyor. on dokuz tane karno avlayacağız. Ee, bir ödül verecek herhalde. Tahmin edemiyorum hangi ödül vereceğini. Neyse. Raptor'umuzu atladık. Avımız başlasın. Ee, bu arada arkadaşlar kanala abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hedef beş yüz abone. Yani desteklerseniz çok mutlu olurum. Avcı av olacak arkadaşlar. Ben avcı olacağım. O benim avım olacak. Tam tersi olacak. İşler değişecek. Ne kadar yakında. Bakalım. Ya arkadaşlar yani öteki Alfa Raptor'u bayağıdan beri ortalıkta görmüyorum. Yüksek ihtimalle o adadan ayrıldı. Hiç yakında da karno yokmuş. Harita hiç tepki vermedi. Hadi bakalım. Bol bol okum var. Hah, yakında arkadaşlar. üç yüz metre sonra av başlayacak. Hmm. Seviyesi düşükse daha basit ölür. Direkt öldürürüz. Zaten destansı mızrağımla, Raptor'umla direkt indireceğimi düşünüyorum. Evet. Hatta ilk önce arkadaşlar salalım çocuğu üstüne. Biri başladık. Çok güzel. O ok da aldık. Yalnız son darbeyi vurdurtmamaya çalışacağım. Çünkü Raptor e, yediği zaman derisini az alıyor. Derisi bana lazım olacak. Şimdi bataklıktan geçeceğiz. Hadi bakalım. Tehlikeli dakikalar. Hmm. Sakın ha. Hı. Dedim şimdi bug'a falan gireriz, Raptor'u kaybederim falan da. Taşı kırardım en kötü. Şimdi Ulu ayı var burada. Bundan, bunu da daha sonra evcilleştiririz. Neredesin küçük karno? Artık hepsi benim için küçük.
Gerçekten destansı ekipmanların faydasını gördüm arkadaşlar. Terör kuşları, sizin de göreviniz vardı, sizi şimdi öldürmeyeceğim. Saldıracaksınız. Heh. Hmm. Hadi bakalım. Evet. İkinciyi de öldürdük arkadaşlar. Bana bir izin verin. Kanka seninle Diplodocus. Seninle işim yok ama. Ya etini alacağım. Gel oğlum buraya gel. Uğraş, uğraşma şununla gel. Oğlum pasife al gel buraya. Tamamdır. Pek bir şey hasar vermedi. Hadi. Üçüncü karnımızı bulalım. Üçüncü şanslı karno hangisi? Hadi bakalım. Bunlar demir topluyor mu ya? Neymiş bunun ismi? Doedicurus. Tamam. Karno. Haha. Seviyesi az arkadaşlar, tek başıma indireceğim. Canı az. Dur pasifte. Zaten destansı mızrağımla artık. Siz de var ya hasar veremiyorsunuz değil mi? Destansı ekipmanlarım, kıyafetlerim vardı ya. Hadi bakalım. Gider misiniz? Üç mü oldu? Dördüncüyü bulacağız. Ya biraz böyle aslında yüksek seviyeye gelse de biraz mücadele etsek. Terör kuşları. Sizin de göreviniz var. Sizin de yaparım birazdan. Nerede bu karno?
Heh. Oo. Notür yapalım. Biraz küçük, seviyesi yüksek. Ama bana işe yaramaz. Güzel. Yavrucuğum, terör kuşlar kaçarsın öyle lan. Sen kimsin de benim raptoruma hareket yapıyorsun lan. Güzel. Yani bunların çantasından ok... Yani. Diyorum oğlum sizi daha sonra avlayacağız. Sıranızı bekleyin ya. Sıralarını beklemiyorlar. Zaten bu kısa sürerse onları da öldürürüm. Oğlum gel buraya bakayım. Bende bir hasar var mı? Yok. Fullüz. Neredeyse. İyiyiz, güzeliz. Sen iyisin, iyisin. İyisin bro. Hoppala, hadi bakalım. Lan lan. Bakalım öteki şanslı kişi nerede? Yavrum benim sıkıştırmış orada geyik. Kurtarsam mı? Yere bırak ya, boşver. Ulu ayı. Bu tarafta bir sinyal var mı? Yok. Yukarıda. Gel bakayım. Ya şu böcekler her yerde arkadaşlar. Yani en boş çar bunlar ya. Keşke bunları kapatabilsek. Hiçbir yerde doğmasalar. Sen nesin lan? Bu ne bu? Dream Raptor'un uçan versiyonu mu? Öteki de yakında arkadaşlar. Onu da bulduk mu tamamız. Hadi bakalım. Oo, yüksek seviye. Evet.
Sen ne? Sen ne yapıyorsun? Heh. Aynen kanka, onu da çıkar aradan. Çıkar çıkar. Bir şey verir belki. Boşuna. Evet arkadaşlar. Yavrum çekilsene. Ayıcı ayı mısın nesin? Çekil hadi. Sıfır canım var hala, nasıl ölmüyor ya? Oyun da saçmalıyor bazen. Hmm, gel bakayım. Kardeşim arkadan saldırıyorum ama yapacak bir şey yok. Öl bakalım oğlum. Hoppa. Güzel. Bir tane daha bulursak. Ne oluyor lan burada? Diplodocus'u öldürdüler. Yılanlar. Derisini alırdım da şimdi yılanlarla uğraşmak istemiyorum. Evet arkadaşlar. İki tane daha tam karşımda. Bunlar sevgili galiba. Manita bunlar. Hızlı hızlı olsun diye arkadaşlar böyle yapıyorum ki hızlı öldürelim. Tamam. Gel oğlum sen de çık aradan. Oo, bu yüksek seviye. İndir bakayım Raptor'cum benim. Hoppa. Seviye de atladık. Ver okunu. Arkadaşlar ben artık üretime veriyorum biraz yani. Hiç vermemiştim. Son iki üretime verdim. Az bir karnomuz kaldı. Saymayı unuttum artık. Gördüğümüzü öldürelim. Şu görevi yapalım ya. Bitsin şu görev. Ödül ne verecekti hatırlamıyorum. Zaten karno bırakmadık etrafta. Tamam. Terör kuşu. Amacın ne senin terör kuşu ya? Olmadın. Senin davan değil burası. Seni de indireceğim zaten buradayken. Senin görevi de yaparız.
Bu muydu yani? Ne? Değişik bir kafatası. Arkadaş sudan çıkalım. Sudan çıkalım. Sudan çıkalım piranalar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi görevi tamamladık arkadaşlar. Tam tamına on dokuz tane karnı öldürdük. Dediğim gibi avcıyı av yaptık. Biz avcı olduk, o av oldu. Ee, arada birkaç tane terör kuşu kaynadı. Bol aksiyonlu bir video oldu arkadaşlar. Güzel avlandık. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse arkadaşlar videoyu beğenmeyi, videoya yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Hedef beş yüz abone. Abone olursanız çok sevinirim, çok mutlu olurum arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.